Merhaba çocuklar, şimdi sizlerle birlikte onar onar 100'e kadar ritmik sayma yapacağız. Siz de yüksek sesle tekrar edin. Haydi başlayalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Haydi tekrar sayalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Şimdi biraz daha hızlı sayalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Şimdi sıra sizde. Yüksek sesle saymayı unutmayın. Videoyu tekrar tekrar izleyerek hızlı bir şekilde saymayı öğrenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.